Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir Xiaomi efsanesi olan 13T Pro'ya PUBG testi yapacağız. Bakalım bu canavar PUBG'de nasıl bir performans sergileyecek, batarya performansı, ısınma performansı karşımıza nasıl çıkacak? Cihazı bize Cepcity sağladı. Siz eğer bu cihazı satın almak isterseniz Cepcity'nin Instagram adresini aşağı bırakacağım. Açıklamalar bölümünde yer alacak. Oradan ulaşıp satın alabilirsiniz. Benim elimdeki Xiaomi 13T Pro 512 GB hafızaya, 12 GB RAM'e sahip ve fiyatı 18.500 lira yurt dışı. Mi 13T Pro ile ilgili birçok video çektik zaten. Şimdi bir de en önemli noktasından, yani oyun noktasından bahsetmek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde ufak tefek ekran olsun, batarya olsun, bu tür detaylardan bahsedelim. Ardından oyunumuza geçelim. Cihazda 6.67 inç boyuta sahip AMOLED bir ekran kullanılıyor. 446 ppi piksel yoğunluğuna sahip ve 144 Hz tazeleme hızıyla beraber geliyor. Çok güzel, büyük ve kaliteli bir ekranla karşımıza çıkıyor ve en önemlisi 144 Hz tazeleme hızı sunuyor. Bu da zaten çok alışık olmadığımız bir detay. 12 bit renk derinliğine sahip bu ekranımız 2600 nite kadar maksimum parlaklık sunabiliyor. 2880 Hz PWM Dimming özelliğini destekliyor. 5 milyona bir kontrast oranına sahip ve 480 Hz tıklama hassasiyetiyle beraber geliyor. Ekran noktasında çok kuvvetli, çok güçlü bir cihaz. Onu belirtebilirim. Bu cihazda ekran noktasında eleştirebileceğim tek nokta kesinlikle çerçeve kalınlığı. Çerçeveler biraz daha ince olsaydı bence mükemmel bir cihaz olmayı hak edebilirdi. Cihazı besleyen bataryamızda 5000 mAh kapasiteye sahip, 120 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber 0'dan 100'e 19 dakikada şarj edebiliyorsunuz. Gelelim bu telefonun kalbine. İşlemci olarak cihazda MediaTek Dimensity 9200 Plus kullanılıyor. 8 çekirdek bir işlemci. Grafik işlemcimizde Immortalis G715. Versiyon 10 AnTuTu puanına baktığımız zaman da 1.527.500 puan aldığını görebiliyoruz. Şimdi fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Şarjımız %77 seviyesinde, parlaklığımız en üst seviyede, harici bir ayar bulunmuyor. NFC'miz var, onu kapatalım. Hemen PUBG'yi açalım, bakalım hızlı da açıyor mu onu da görelim. Game Turbo aracılığıyla da birçok işlevi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekranda görüyorsunuz zaten. Cihazda çok güzel bir stereo hoparlör bulunuyor. Ses bir alt taraftan bir de ahizenin kendisinden geliyor. Ultra HDR destekliyor. Ultra HDR'da oynayabiliyorsunuz. Ultra HDR'da kare hızınızı aşırı yüksek olarak da ayarlayabiliyorsunuz. İşte gücünü burada belli ediyor. Şu an Ultra HDR'ı indiriyor. Akıcı da 90 FPS destekliyor. 90 FPS oynayabiliyorsunuz. Biz iki şekilde de oynayacağız. Hem akıcı 90 FPS oynayacağız hem de Ultra HDR aşırı yüksek oynayacağız. Tabii ki PUBG Mobile'de görüntü kalitesi önemli değil. Önemli olan bana sorarsanız kesinlikle akıcılık. O yüzden 90 FPS oynamak çok daha iyi bir sonuç verecektir sizlere. Benim Ultra HDR'da oynama sebebim cihazı biraz sıkmak. Sıktığım zaman nasıl bir performans göstereceğini görmek. Ultra HDR olarak ayarladığım kare hızımı da aşırı yüksek yapıyorum. Tamam dedim. Arkadaşlar PUBG Mobile'da telefonun işlemci performansından ziyade ekran performansı da bana sorarsanız çok önemli. Küçük bir ekranda oynamakla veya 60 Hz bir ekranda oynamakla böyle bir ekranda oynamak kesinlikle bir olamaz. Bu arada misafir hesaptan giriş yaptığım için böyle saçma sapan sesler veya uyarılar gelebiliyor. Kusura bakmayın. Grafiklerin kalitesine bakın. Uçaktaki detaylar, haritadaki detaylar.
Her şeyi çok güzel gösteriyor. Özellikle sürekli düşük grafik ayarlarında oynadıysanız gelip bu telefonda Ultra HD oynadığınız zaman o farkı fazlasıyla hissediyorsunuz. Amacımız oyunda birinci olmak değil, dereceye girmek değil veya çok fazla rakip öldürmek değil. Bizim buradaki amacımız tamamıyla elimizde bulunan Xiaomi 13T Pro'nun performansını test etmek, performansı hakkında yorum yapmak. Yani biz bu telefonun performansını yorumlamak için şu an oyuna girdik. O yüzden kötü oynayabilirim, öylesine oynayabilirim. Bunlara fazla takılmayın. Sadece telefonun testini yapıyoruz şu anda. Ben direkt kendimi şuraya atacağım. Zaten nereye indiğimin pek bir önemi yok. Amacımız cihazı test etmek. Belli bir süre böyle oynadıktan sonra 90 FPS'e geçeceğim. 90 FPS oynayacağım. Tabii ki şu anda 90 FPS kadar akıcı olmasa da bence bu grafik ayarlarına göre akışkan bir görüntü sunuyor. Ve şöyle bir şey yapalım. Oyunu arkaya atalım. Uygulamaları açalım böyle. Uygulamaları açıp çıkalım. Sonra tekrar oyunumuza gelelim. Bakalım oyundan atacak mı? Atmadı. İşte güçlü telefonun farkı bu. Normalde ne olurdu? Direkt bu kadar şeyi açtıktan sonra oyundan atardı. Veya bazı cihazlarda direkt oyundan çıktığınız anda bile oyundan atabiliyor. Arkadaşlar arabadaki detaylar bile çok farklı. Çok güzel hissettiriyor. Çok farklı hissettiriyor. En üst grafik ayarlarında oynamamıza rağmen, cihazı şu anda sömürmemize rağmen telefonun ısındığını asla söyleyemem. Şu an herhangi bir ısı fark etmiyorum. Tabii ki biraz daha ilerleyen vakitlerde kendi gösterecektir. Ancak şu ana kadar herhangi bir şekilde rahatsız edici bir ısınma veya bir ılıklık bile hissetmedim. Uzaktaki detaylar bile, grafikler bile çok tatlı gözüküyor. Şimdi bir de şöyle hemen ne yapalım? Lobiye dön diyelim. Oyunumuzdan çıkalım. Biliyorsunuz çünkü oyundayken 90 FPS aldırmıyor. Şimdi dengeli de 90 FPS gidiyor. Şimdi akıcıda 90 FPS alabiliyorsunuz. Bak 90 FPS oldu mu işte fark böyle ortaya çıkıyor. Ekran akıyor, kayıyor böyle. Tabii ki benim gözümle gördüğüm gibi göremezsiniz. Çünkü benim şu an çekim yaptığım cihaz 60 FPS kayıt yapıyor. Her zamanki gibi testte olduğumuz için nereye atladığımızın hiçbir önemi yok. Şöyle herhangi bir yere atlayacağız. Ekran boyutu da bayağı büyük ya. Böyle parmaklarınız ekrana sığıyor. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Her şey yerli yerinde. O da önemli bence PUBG'de. Yani küçük bir ekranda oynamak çok bir rahat olmaz, konforlu olmaz. Oyunculuğu etkiler bence. Normalde PUBG Mobile'dan hiç zevk almam. Oynarken böyle çok sevmem oyunu. Ama 90 FPS oynamak o zevki arttırıyor arkadaşlar. Ama 90 FPS oynayınca insan bir seviyor böyle, o akışkanlığı hissedince oynayası geliyor. Şu telefondaki ekran çerçeveleri biraz daha ince olsaydı o zaman işte işler çok farklı olurdu. Çok tatlı bir görüntüsü olurdu ekranın. Biraz kalın yani. Daha ince yapsalardı çok güzel bir görüntüyle karşımıza çıkabilirdi.
Isınma durumundan da bahsedeyim. Dengeli bir ısınması var. Yani sadece bir köşe ısınmıyor. Telefonun tamamı ısınıyor. Çok ciddi bir ısınma mı? Hayır, tabii ki de kesinlikle değil. Ortalama bir ısınması var. Yani normal herhangi bir cihaz ne kadar ısınırsa o kadar ısınıyor ve bunu 90 FPS'te yapıyor. 90 FPS olmasına rağmen abartılı denecek hiçbir ısınması yok. Birazcık sadece ekran ısınıyor. Dikkatimi o çekti. Yani ekran biraz kasadan daha fazla ısınıyor. Rahatsız edebiliyor tabii doğal olarak. Şarjımız %71 seviyesine kadar geriledi ve şu anda en yüksek parlaklıktayız. Zaten 120 Watt hızlı şarjınız var. 19 dakikada sıfırdan 100'e şarj oluyor. Yani şarjın hızlı bitmesi, erken bitmesi falan öyle bir problemi olsaydı eğer dert bile olmazdı. Direkt full ile devam et. Evet, şimdi bir ısı noktasından da biraz bahsedeyim. Arkadaşlar az önce yorumunu yaptım zaten biraz. Şu an biraz daha arttı tabii ki ısı. Şöyle söyleyebilirim. Cihazın kasası ve arkası fazla ısınmıyor. Isınmaya en meyilli olan kısmı kesinlikle ekranı. Ekranda o ısıyı fazlasıyla hissediyorsunuz. Yani özellikle 90 FPS oynadığımızda telefon zorlandığı için fazlasıyla bir ısı meydana geliyor ekranda. Rahatsız edici bir şey mi derseniz bence evet. Çünkü kısa süreli çok fazla rahatsız etmese de ya bence uzun sürede biraz problem yaratabilir. Yani oynadıkça böyle 2 saatten sonra falan bence sorun yaratır yani. Kasanın ısınması biraz daha iyi çünkü ekran ısındığı zaman parmaklarınız terliyor ve bu sefer parmağınız ekranda kaymamaya başlıyor. Evet, yeteri kadar oynadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar kendi genel yorumlarımı bir yapayım. Telefonun performansı çok üst seviyede kesinlikle. Özellikle 90 FPS oynatması veya Ultra HD oynatması çok mükemmel. Herhangi bir şekilde drop kasma, FPS drop'u hiçbir şey yaşatmaz. Tabii ki kullandığı bu işlemciyle falan bu sorunları yaşatması saçma olurdu. Ekran performansı gayet iyi. Parlaklık seviyesi olsun, tazeleme hızı olsun, dokunma hassasiyeti olsun. Sadece ekran noktasında, ekranın tamamında bir ısı meydana geliyor. Bu ısısı biraz rahatsız edebiliyor. Belli bir süre sonra alışırsanız sorun olmaz. Ancak tabii ki ekran ısındığı için parmaklarınız da terleme yapabiliyor. Parmağınız terleyince de ekranda kaymamaya falan başlıyor. Kesinlikle sadece oyun amaçlı bile alacak olsanız işinizi fazlasıyla görecek bir cihaz. Özellikle 90 FPS'in bulunması büyük bir avantaj. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım, tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videomda umarım görüşebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.